Konuşmayacaksın mı? Camı aç bari.
Alo.
Efe, efendim canım.
Ne yapıyorsun kardeşim?
İyi takılıyor böyle. Sen ne yapıyorsun?
Eyvah adam şimdi kuyumcuya giyeceğiz işte.
Evet.
Tek misin?
Tek miyim? Sayılır.
Yanlışsan seni de arayayım.
Tamam geleyim. Neredesin? At bunu bana, geleyim yanına.
Bir mekaniğe gidiyoruz.
Sayılır. Bekle.
Mekanikten açayım oradayken oraya gelecek.
Bekle.
Tamam mekana gidiyorum o zaman.
Tamam kardeşim. Sen ya şey Yokaş
Evet.
Sayılırsa gidebilirsin.
abinin mekanik. Pit stop mekanik.
Tamam tamam. Okey.
Tamam kardeşim hadi.
Bye. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Adam sana tek misin diyor. Sen sayılır falan. Tamam.
Hani biz biriz ya amına koyayım.
Tek. Ha, o anlamda mı dedin?
Sen mal mısın?
Sen o anlamda mı dedin? O anlamda mı dedin?
Sen mal mısın?
O anlamda mı dedin?
Sen sen öküzsen benim yapacağım bir şey yok. Özür, özür dilerim.
Ben mi öküzüm?
Evet sen öküzsün. Bir öküzsün yani. Anasını nasıl olacak? Anasını sikeyim ya. Ya arkadaşlar şöyle bir şey var. Bakın size bir kere bir şey soracağım. Ee, bir ton insan var. Saat iki olmuş ve gerçekten de köpek gibi de izleyici de var. Aslında zeki insanlarsınız. Eyvallah. yirmi K popülerlikte izleniyor şu an amına koyayım. Çok iyi bir rakam. Gerçekten mükemmel. Eyvallah da. Gözünü sevdiklerimin. Sizin bir kız arkadaşınız var diyelim gerçek hayatta. Siz kavga ettiğiniz gibi amına soktuğumun kızıyla barışıyor musunuz? Ya da erkeğiyle barışıyor musunuz? Hemen arkasından gidiyor musunuz? Bir tık mantık güzel kardeşlerim ya. Bak yani küfür etmek istemiyorum. Şey yap. Güzel güzel yapalım muhabbetimizi, makaramızı. Ha, takılalım diyorum amına koyayım. Ama yarrak kürek şey yazınca ben böyle triggerlanıyorum abi. Çok özür dilerim de yapmayın amına koyayım ya. Yani yapmayın amına koyayım. Hiçbir kız arkadaşınız olmadı. Bir yarrak hiçbir tam olmamış olabilir. Olabilir amına koyayım. Ama yapılmaz yani. Amına koyayım suç sensin. Sana ne yarrağım? Burak Şahin sana ne amına soktuğum. Kız arkadaş benim amına koyayım. Sana sor. Siktir git amına koyayım. Ben yayını izleme kanka o zaman. Mantıklı git kız arkadaşıyla konuş mesela. Ya mantıklıysan yani. Hayır abi bir dur soğukluğu şu an iki tarafta gergin ama koyayım. Gergin insanlar. Şu an Romeo da gergin, Juliet de gergin. Bir tek kafa dinleyecek.